Merhaba sevgili gençler. Sistemler özel soru çözüm videolarıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de sizleri kırmamak için konu anlatımı videolarımın arasına sıkıştırdım ve bu soru çözümlerini hazırladım. Bu videoda duyu organları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi gelin şimdi birlikte sorularımıza bakalım. Dış ortamdan gelen bir ses dalgasının beyin tarafından algılanmasına kadar geçen süreçte aşağıdaki yapılardan hangisi görev almaz? Ses dalgaları yani işitme ile ilgili. Perilenf sıvısı işitme ile ilgili. Çekiç, örs, üzengi kemiği işitme ile ilgili. Otolit taşları denge ile ilgili. Timpanik kanal, dış kulak yolu bunların hepsi işitme ile ilgili. Denge ile ilgili olduğu için cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Kemoreseptörlerin ortak özellikleri için ifadelerinden hangileri doğru olur? Mukus içerisinde çözünen uyarıları alabilecek özelliktedir. Evet, doğrudur. Sadece gaz halindeki uyaranlara karşı impuls oluşturulur diyor. Şimdi şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Dış kulakta e, ses dediğimiz olay gaz ortamda, orta kulakta katı ortamda, İç kulakta ise sıvı ortamda gerçekleşir ya da iletilir. Bu gaz, sadece gaz demesi yanlış oldu. O yüzden iki olanları hemen eleyelim. Tamamı aldıkları uyaranı doğrudan merkezi sinir sistemindeki ara nörona aktarır. E, bu hepsinde bu şekilde mi? Eşik değerin üzerindeki uyaran olması gerekiyor. Tamamı demesi yani bütün uyaranları bizim iletme gibi bir durumumuz olmadığı için bu yanlış olmuş oluyor ve cevabımız yalnız bir olarak karşımıza çıkıyor. Reseptör, mekanoreseptör, termoreseptör, mekanoreseptör K, termoreseptör L olarak bulunduğu yapılar gösterilmiş. Farklı reseptör çeşitlerinin insan vücudunda bulunduğu yapılarla ilgili hangisi doğrudur diyor. Şimdi mekanoreseptör nerede var arkadaşlar? Ya kulağımızda var ya da derimizde var. Termoreseptör dediğimiz şey de ya dilde var. Hemen şuraya yazalım. Ya dilde var ya da deride var. O zaman seçeneklerde bunlarla ilgili bir şey arayalım. Mekanoreseptör için kulak deri. Kulak deri olmayanları hemen eleyelim. O zaman iki seçeneğimden birisi. Peki termoreseptör için de dil ve deriyi aramam lazım. Burun olmayacağı için cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Ekstra burada hani diğer reseptörlerinde neler olduğunu söyleyecek olursak mesela fotoreseptörümüz nedir? Sadece göz, değil mi? Kemoreseptör var bir de. Kemoreseptör de neresi? Dil ve burun olmuş oluyor. Bunları da hatırlatmış olayım. Aşağıdakilerden hangisi dermiste bulunan reseptörlerden biri değildir? Dermis dediği yer alt deri olmuş oluyor. O zaman bakalım. Pasini cisimciği, Meissner cisimciği, Krause cisimciği, Ruffini cisimciği bunlar alt deride bulunan reseptörler iken papilla dediğimiz yapı dilde bulunan tat tomurcuklarıdır. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oluyor.
Farklı duyu organlarının özellikleri için oluşturulan tablo aşağıdaki gibidir. Tablo incelendiğinde harflendirilen bölümler için seçeneklerden hangisi doğru olur? Hemen bakalım. A. Orta kulaktır diyor. Reseptörün bulunduğu yapı kulakta neresi? Orta kulak değil, iç kulaktır. O yüzden burası yanlış oldu. B dediği yer korun tabakasıdır diyor. Hemen bakalım, reseptörün bulunduğu yapı deride korun tabakası mı yoksa dermisin olduğu yani alt derinin olduğu yer mi, değil mi? O zaman bu da yanlış olmuş oldu. C. Korti organıdır. Yani kulakta reseptörün adı korti organıdır ve kohlear kanalın altındadır, değil mi? O yüzden bu doğru olmuş oldu. Bize doğru olan seçeneği sorduğu için cevabımız C ama diğerlerine de bakalım. D. Duyu nöronu motor nöron şeklindedir diyor. Dildeki impulsun izlediği yol hangi sırayla gider? Tat reseptörü, talamus ve beyin kabuğu şeklinde sıralanır. E dediği şey derideki impulsun izlediği yol talamus, duyu nöronu, ara nöron şeklindedir diyor. Burada da talamus, beyin kabuğu ve reseptör şeklinde olmalıydı. O yüzden cevabımızın C olduğunu birlikte görmüş olduk. Aşağıdakilerden hangisi duyu organları için yanlış bir açıklamadır? Tamamı çevresel değişiklikleri algılayan özel yapılara sahiptir. Bunlara reseptör adını veriyoruz. Tamamı sinir sisteminin hücreleriyle bağlantı halindedir. Evet, doğrudur. Tamamında oluşturulan impulslar beyin kabuğundaki ilgili bölüme aktarılır. Evet, doğrudur. Tamamında aynı çeşit uyaranla uzun süreli uyarılmada duyarsızlaşma gözlenir. Bu sadece kim için geçerli? Koku duyusu için geçerli. O yüzden yanlış olmuş oldu. Tamamı metabolizmalarının sürekliliği için enerji harcamak zorundadır. Bu da doğru olan cevabımızdır. Yanlışı sorduğu için D seçeneği olmuş oluyor. Tat ve koku duyularının algılanması süreci için verilenlerinden hangilerinin ortak olması beklenir? Uyarının duyu nöronlarının dendritleri tarafından algılanması. Bu koku için evet, ama dilde kimyasal çözünme olması impuls oluşumu için yeterli olduğundan dolayı bunu kabul edemiyoruz. Bir olanları eleyelim. Reseptörde oluşan impulsun talamusta güçlendirildikten sonra beyin korteksine ulaşması, bu koku duyusu talamusa uğramadığı için koku duyusu hariç olarak gerçekleşir diyebiliriz. İki olanları da eliyoruz. Uyaranın kimyasal özellikte olup mukus içerisinde çözünme zorunluluğunun olması ikisi için de ortak olarak gerçekleşeceğinden dolayı cevabımız yalnız üç yani C seçeneği olmuş oluyor. Deriyi oluşturan tabakalardan dermiste yani alt deride diyor. Verilenlerinden hangileri bulunmaz? Ter bezleri, kılcal damarlar, serbest sinir uçları bulunur. Keratinleşmiş hücreler dediğimiz yapı epidermisin dış kısmında bulunur. Tırnak gibi olan yapılardır diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden üç hariç diğerleri Dermiste bulunurken üç dermiste bulunmaz diyebiliriz. O yüzden cevabımız yalnız üç olmuş oluyor. Kısacası size şunu söylemiş olayım. Dermis ve epidermis olmak üzere biz deriyi iki tabaka olarak ayırıyoruz ya. Epidermiste ne kadar bir şey yoksa dermiste o kadar çok şey var diyebilirsiniz. Bakın bunlara ter bezi, kılcal damarlar, serbest sinir uçları, reseptörler örnek olarak verilebilir. Bağ doku elemanlarının görevlerine ilişkin bilgileri verilmiştir. Buna göre görev hücre eşleştirmesi için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen heparin üretir diyor. Burasını neydir görevi arkadaşlar? Mast hücreleri yapar bunu. Hemen seçeneklere fibroblast, mast hücresi ve makrofaj olarak bakacak olursak buna mast hücreleri diyebiliriz. Bağ dokunun elastik ve kollajen liflerini üreten yapı fibroblastlardır. Zaten biraz önceki soruda da kısaca bundan bahsetmiştik. Doku sıvısı ve kanda bulunan patojenlerin yok edilmesinde görev alır. Bunlar da makrofajdır diyebiliriz ve cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. İnsan dilinde reseptörlerinden hangileri bulunur? Tat almadan sorumlu olan reseptörler vardır. Sıcaklığın alınmasından sorumlu reseptörler vardır. Besinlerin şeklinin alınmasından sorumlu olan reseptörler de vardır. Buna şunu örnek verebiliriz. Tat tomurcukları var ya dilimizde arkadaşlar. İşte bu tat tomurcuklarının içerisinde çok sayıda e, duyu reseptörleri, yani duyusal reseptörleri içerecek şeyler olduğu için besinlerin şeklinin alınmasından da sorumlu diyebiliriz. Aynı zamanda insan dilinde termoreseptör ve kemoreseptör olduğunu da söyleyelim ve bu şekilde de cevabımızın E seçeneği olduğunu söylemiş olalım. İnsan gözünde damar tabakanın gözün ön kısmında farklılaşmasıyla oluşan yapılar aşağıdaki gösterildiği gibidir. Görsel incelendiğinde yakındaki bir cisme bakılırken gözlenecek değişimler için ifadelerinden hangileri doğru olur? Şimdi yakındaki bir cisme bakarken kirpiksi kaslar kasılır. Evet. Asıcı bağlar gevşer, doğrudur. Mercek çapı daralır diyor. Yani mercek şişkinleşir ve kırıcılığı artar demesi daha doğru olacaktı. Bu yanlıştır. Göz bebeği büyür diyor. Göz bebeği küçülür demesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız bir ve iki olmuş oluyor. İnsan gözüne yandan yaklaştırılan bir cismin önce şekli, daha sonra rengi algılanır. Verilen durumun oluşmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisi ile açıklanır? Şimdi bunun temel sebebi arkadaşlar merkezde ve çevrede olan reseptörler değil mi? Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Merkezde ne reseptörümüz var? Koni reseptörümüz var. Çevrede ise Çevrede ise çomak reseptörümüz var. Tamam mı? Biraz yazım kötü oldu hızlı yazacağım diye ama olsun. Ee, şimdi bakalım o zaman. Çubuk yani çomak reseptörü sayısının koni reseptörü sayısından daha fazla olmasıyla açıklanamaz değil mi? Neyle açıklanacak? Merkezdeki ve çevredeki durumla. Cismin yapısında bulunan siyah ve beyaz renklerin diğer renklere oranla retinaya daha hızlı ulaşması, daha hızlı derken bu da olmadı. Göz bebeğinin loş ışıkta genişleyip parlak ışıkta daralmasıyla da alakalı değil. Koni reseptörleri sarı beneğin merkezinde, çomak reseptörleri ise retinanın her bölümüne yayılmış olması tamamen açıklanacak bir durumdur. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olmuş oluyor.